Türkiye'nin Eğitim Ekranı Birikim TV'de online derslere hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü dersimizde cümle türleri konusuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde anlamına göre cümleler, yükleminin yerine göre cümleler ve yüklemin türüne göre cümleler konularını işledik. Bugünkü dersimizde ise yapısına göre cümle türleri konusuna değineceğiz. Yapısına göre cümle türlerinde basit yapılı cümleler, bileşik yapılı cümleler, sıralı cümleler ve bağlı cümleler olmak üzere 4 alt başlık üzerinde duracağız sevgili arkadaşlar. Yapısına göre cümleler. Basit yapılı cümle, bileşik cümle kendi içerisinde girişik, ki'li, şartlı ve iç içe bileşik cümle olmak üzere dörde ayrılıyor. Sıralı cümleler ve bağlı cümleler de bağımlı sıralı, bağımsız sıralı, bağımlı bağlı ve bağımsız bağlı olmak üzere yine kendi içerisinde gruplara ayrılıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım cümlelerimizi. Bütün hikayelerinizi okudum. Sizin büyük bir hayranınızım. Burada basit yapılı cümle kavramına geldiğimizde cümlede sadece bir yüklem olur. Yüklem dışında başka bir yargı bulunmaz. Ne bulunmaz mesela arkadaşlar? Fiilimsi bulunmaz. Ne bulunmaz? Yüklemin dışında başka bir yüklem daha. İkinci bir yüklem yoktur sevgili arkadaşlar. Bakıyoruz. Okudum ve sizin büyük bir hayranınızım. Bu cümleler tek yüklem var ve başka yargı bildirmedikleri için ilk iki cümlemizde basit yapılı cümle diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bilim insanları farelerde denedikleri bir kanser ilacından umutlular. Umutlular cümlemizin yüklemi. Nasıl kanser ilacı? Denedikleri kanser ilacı. Denedikleri dık dik nedir arkadaşlar? Sıfat fiildir. Yani cümlemde bir fiilimsi var. Cümlem fiilimsi içerirse yüklemin dışında bu cümle yapısına göre ne deriz? Birleşik yapılı bir cümledir diyebiliriz. Şimdi birleşik cümleleri kendi içerisinde gruplara ayıracağımızı söylemiştik. Bu cümleler birden fazla yargı içerir. Bu yargılar fiilimsi olabilir, doğrudan anlatım cümlesi, cümle içerisinde cümle olabilir, ki'li ve şart kipiyle çekimlenmiş bir cümle olabilir. Ama bu dediklerimiz ana yüklemin, cümlenin temel yüklemin dışında yan ögelerdir, yan yargılardır sevgili arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz. Büyükçe bir salonun ortasındaki kocaman masaya zengin bir sofra hazırlanmıştı. Hazırlanmıştı yüklem arkadaşlar. Hazırlanmıştı yüklem.
Bakıyoruz. Siz onaylamadan işlem yapamayız. Erken rezervasyon yaptırırsanız indirimli fiyatlarımızdan yararlanabilirsiniz. Evde kimse yok ki bana yardım edesin. Şimdi ilk cümleme bakıyorum. Büyükçe bir salonun ortasındaki kocaman masaya zengin bir sofra hazırlanmıştı. Hazırlanmıştı yüklem. Hazırlanmıştı yüklemimden sonra cümleme bakıyorum. Fiilimsi var mı arkadaşlar? Cümlede fiilimsi yok. Ki ile çekimlenen bir durum yok. Şart kipi yok. Bir de cümle içerisinde cümle dediğimiz kavram da olmadığı için birinci cümlem basit yapılıdır. Siz onaylamadan işlem yapamayız. Yapamayız yüklem. Ne zaman onaylamadan, bakın fiilimsi konusundan hakimseniz konuya, onaylamadan, madan, meden zarf fiildir arkadaşlar. Biz ne diyoruz birleşik cümle için? Yüklem dışında yargı varsa birleşik cümledir. Evet, fiilimsi olduğu için cümlem ne oldu arkadaşlar? Birleşik yapılı bir cümle oldu. Erken rezervasyon yaptırırsanız indirimli fiyatlarımızdan yararlanabilirsiniz. Yararlanabilirsiniz yüklem. Nasıl? Rezervasyon yaptırırsanız, erken rezervasyon yaptırırsanız, bakın SSA şart kipiyle çekimlenmiş bir fiilim var burada. Bu cümlem de o zaman şartlı birleşik cümle olarak karşıma çıkar. Evde kimse yok ki bana yardım etsin. Asıl cümlemin yüklemi yardım etsindir. Ki bağlacı var arkadaşlar. Yok ki yine yan bir yargı bulunduğu için cümle içerisinde cümlemiz yapısına göre birleşik oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi sorularımıza bakalım. Birkaç tane soru basit yapılı ve birleşik yapılı cümle ile ilgili. Arkadaşlar basit yapılı cümlede sadece yüklem vardır. Yüklemin dışında yan yargı dediğimiz fiilimsi, şart kipi, ki bağlacı ve iç içe dediğimiz cümle içerisinde cümle yoktur. Aşağıdaki atasözlerinin hangisi basit cümledir? Gelen gideni aratır. Aratır yüklem. Gelen ve giden sözcükleri arkadaşlar birer sıfat fiildir. Yani fiilimsidir. Cümlede fiilimsi olduğu için bu cümlemiz ne oldu? Birleşik yapılı bir cümle oldu. Akılsız başın cezasını ayaklar çeker. Çeker yüklem. Arkadaşlar fiilimsi arıyorum. Fiilimsi şu anda göremedik. Ummadık taş baş yarar. Yarar yüklem. Nasıl taş? Ummadık, dık dik nedir arkadaşlar? Sıfat fiildir. Yani fiilimsi var bu cümlemizde. Birleşik oldu. Akacak kan damarda durmaz. Durmaz yüklemimiz. Nasıl kan? Akacak kan. Acak ecek sıfat fiil eki var, sıfat fiil eki var ve fiilimsi olduğu için birleşik yapılı. Taş yere düşmeden çınlamaz. Çınlamaz yüklemimiz ne zaman?
Düşmeden, meden, madan zarf fiil eki var. Yani fiilimsi var cümlede arkadaşlar. Bu da birleşik yapılı bir cümle oldu. Ama B şıkkındaki cümlemizde yan yargı dediğimiz yüklem dışında bir yargı yer almadığı için cümlemiz yapısına göre basittir sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım bir diğer sorumuza. Burada asıl itici kuvvet yazarın oturduğu mahallenin insanları ve bunların beklentileridir. Bu cümlenin özellikleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar, öğrendiğimiz yükleminin yerine, yüklemin türüne, anlamına ve yapısına göre 4 temel cümle türümüz vardı. Bunların hepsine bakıyoruz. İlk önce kurallı mı devrik mi onu istiyor bizden. Kurallı cümleyi hatırlayalım. Yüklem sondaydı. Devrik cümleyi hatırlayalım. Yüklem sonda değil idi. Bunların beklentileri arkadaşlar cümlenin yüklemi. Yani cümlem kurallı bir cümledir. Yüklemi sonda yer aldığı için kurallıdır. Şimdi olumlu olumsuz kavramlarını vermiş. Olumlu cümlede yargı gerçekleşiyordu. Meydana gelen bir yargı vardı. Olumsuz cümlede ise yani değil gibi olumsuzluk edatı, m, ma gibi olumsuzluk bildiren ek ve sözcükler yer alıyordu. Bakıyorum bunların beklentileri burada olumsuzluk bildiren bir öge, bir yargı yer almadığı için cümlem anlamına göre olumludur. Şimdi basit mi, birleşik mi ona bakıyoruz. Arkadaşlar basit cümlelerde fiilimsi yer almıyordu. Birleşik cümlelerde ise yan yargılar vardı yüklemin dışında. Bakın yüklemimiz bu. Yüklemin dışında bir fiilimsi arıyorum. Oturduğu mahalle. Anası mezar dikecekmiş. Dık dik sıfat fiil eki yer aldığı için cümlem nedir arkadaşlar? Yapısına göre birleşik yapılı bir cümledir. Yükleminin türüne göre sormuş. Yüklemin türüne göre cümlelerimi de ikiye ayırıyorum. İsim cümlesi ve fiil cümlesi. Fiil cümlesi çekimli fiillerden oluşan cümlelerdir. Yüklemi çekimli fiil olan cümlelerdir. İsim cümlesi ise fiil olmayan, yani isim tamlaması, sıfat tamlaması, isim, zamir, edat, her türlü sözcük olabilir fiil dışında. Bunların beklentileri bir isim tamlaması olduğu için arkadaşlar cümlem isim cümlesidir. Yani kurallı, olumlu, birleşik ve bir isim cümlesiyle karşı karşıyayız.
Şimdi girişik, birleşik cümleler kendi içerisinde türleri ayrılır diyor. Girişik birleşik cümle, ki'li birleşik cümle, şartlı birleşik cümle, bir de iç içe birleşik cümle var arkadaşlar. Girişik birleşik cümlede yüklem dışında fiilimsi vardır. Tamam mı? Yüklem dışında fiilimsi. Ki'li birleşik cümlede yüklemin dışında ki bağlacı bulunur. Şartlı cümlede de, şart birleşik cümlede şart kipi vardır arkadaşlar yüklem dışında. Bir de iç içe birleşik cümle var. Bu ne arkadaşlar? Dolaylı anlatım cümleleri. Başkaları doğrudan anlatım cümleleri düzeltiyorum. Doğrudan anlatım cümleleri. Başkalarının sözünü olduğu gibi aktarıyorsunuz. Öğretmen derslerini bitirince soru çöz dedi. Asıl cümlem öğretmen dedidir. Ne dedi? Derslerini bitirince soru çöz. Başkasının sözünü aynen aktarıyoruz ve sonuna kendi ifademizi dedi, söyledi, ifade etti şeklinde belirttiğimizde bu da iç içe birleşik cümle olur arkadaşlar. Şimdi böyle güzel bir yeri daha önce keşfetmediğime çok hayıflandım. Çok hayıflandım temel cümlemiz. Arkadaşlar keşfetmediğime dık dik var değil mi? Bakın burada dık dik var. Sıfat fiil eki olduğu için bu nedir arkadaşlar? Fiilimsiyle kurulan bir birleşik cümledir. Yani arkadaşlar fiilimsiyle oluşturduğumuz bir birleşik cümle oluşturduk burada. Hani girişik birleşik cümle diyoruz buna da. Fiilimsiyle oluşturduğumuz cümlelere girişik birleşik cümle diyoruz. Zararlı kimyasalların kullanılması insan sağlığını tehdit ediyor. Tehdit ediyor arkadaşlar nedir? Asıl cümlemizdir. Kullanılması. Kullanılması ne oldu? Mame, isim fiil var. Bu da yine girişik birleşik cümle oldu. İstemeye istemeye uçağa binerken yaşlı gözlerle dönüp arkasına bir daha baktı. Bir daha baktı temel cümlemizdir. Dönüp var, binerken var. Nedir arkadaşlar? Bu da yine fiilimsilerden kurulan bir cümledir. Girişik, birleşik cümle diyebiliriz bunlara. Yani yan yargıyı sorarsa fiilimsileri arayacaksınız. Kaç tane yan yargı vardır cümlemizde derse o cümlede kaç tane fiilimsi var onları aramamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım şunlara arkadaşlar.
Şöyle sorular sorulabilir. Aşağıdaki cümlenin hangisinde yan cümlecik temel cümlenin nesnesidir, öznesidir, zarf tümlecidir, dolaylı tümlecidir şeklinde sorular sorulursa fiilimsiye bakıyorsunuz. Fiilimsi cümlenin hangi ögesine denk geliyor onu belirtiyorsunuz arkadaşlar. Zaten yükleme soruyorsunuz bütün soruları. O sorular cevap bulduğunda hangi öge olduğunu da rahatlıkla belirleyebiliriz. Giderek genişleyen bir sessizlik dalgası içinde buldu kendini. Buldu yüklem. Kim buldu? O, gizli özne. Kimi buldu? Kendini nesne. Kendini nerede buldu? Giderek genişleyen bir sessizlik dalgası içinde. Bakın nerede sorusuna cevap verdiği için yüklemim. Burada yan cümlem, yan cümleciğim temel cümlenin dolaylı tümleci olmuştur. İkinci cümleye bakıyorum arkadaşlar. Çalışmaktan yorulunca bir kahve yapıp içmek için masadan kalktı. Kalktı yüklem. Kim? O. Nereden? Masadan. Ne zaman arkadaşlar? Ne zaman kalktı? Çalışmaktan yorulunca. Ne zaman kalkmış? Çalışma işini yaparken yorulmuş o zaman. Yani ne zaman sorusuna cevap verdi? Zarf tümleci. Niye kalktı arkadaşlar? Kalkma amacı ne? Niçin? Neden kalktı? Bir kahve yapıp içmek için. Bu da neden, niçin sorularına cevap verdi. Yani bu da zarf tümleci. Yani yan cümleciklerimiz burada temel cümlemizin zarf tümleci olarak karşımıza çıktı sevgili arkadaşlar. Pekiştirme sorularımıza bakalım arkadaşlar. <clears throat> Yan cümleler fiilimsi içeren bölümlerdir ve cümlenin herhangi bir ögesini oluşturabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla yan cümle vardır? Yani birden fazla fiilimsi vardır şeklinde bize soruyu yöneltmiş sevgili arkadaşlar. Yazdığı romanların tümü kendi hayatından izler taşır. Taşır yüklem arkadaşlar. Yazdığı, bakın yazdığı dık dik bir tane fiilimsimiz var. Bu da sıfat fiil. Günlük hayatı bütün gerçekliğiyle anlatmaya çalışıyordu. Çalışıyordu yüklem. Anlatmaya bir tane isim fiilim var arkadaşlar. Olayın geçtiği bölgeler usta bir gözlemcinin dilinden aktarılmış. Aktarılmış yüklem. Geçtiği dık dik var arkadaşlar. Sıfat fiil var. İnsanların her geçen gün yalnızlaşması onun öncelikle ele aldığı bir konudur.
Önce ele aldığı bir konudur arkadaşlar. Bakalım şimdi geçen, her geçen gün anası mezar dikecekmiş. Sıfat fiil var. Yalnızlaşması arkadaşlar. Yine bir fiilimsi var. Ele aldığı bir konudurda da var ama bu temel cümlenin yükleminde olduğu için bir öbek olduğu için onu almadım. Ama cümlemde birden fazla yan cümle var. Bakın geçen, yalnızlaşması, iki tane yan yargım var. Romanlarının dili ve anlatım özelliği alışılagelenden farklı, farklı yüklem, alışılagelen var burada ama bir tane yan yargı var. D şıkkında birden fazla yargımız var sevgili arkadaşlar. Şimdi aşağıdakilerin hangisinde verilen dizeler yapıca basit cümle oluşturmaktadır? Yani iki dizeyi bir cümle haline getireceğiz ve bu iki dizede sadece bir yüklem olacak. Yüklemin dışında yargı bildiren bir fiilimsi yer almayacak sevgili arkadaşlar. Bakıyorum. Suskun varlığım şarkılanır. Ben onu yanımda görünce şarkılanır temel cümlemin yüklemi. Görünce fiilimsi var arkadaşlar. Yani basit bir cümle oluşturamadık. Bu birleşik yapılı, girişik birleşik bir cümledir. Islığın yetmiyor güneşi ve ayı denize düşerek parlatmaya, düşerek parlatmaya. Bunlar yan yargılardır, fiilimsilerdir. Asıl cümlemin yüklemi de yetmiyordur. Yargı var arkadaşlar yüklemin dışında. Basit olmadı, birleşik oldu. O tatlı gülümsemen, ismini unuttuğum bir çiçek, ismini unuttuğum bir çiçek yüklemim arkadaşlar benim. Ama gülümseme var burada. Gülümseme sözcüğü bir isim fiildir. Dolayısıyla bu da basit yapılı bir cümle olmadı. Anılara dalmış bir yaşlı gibi oturuyorum pencere önünde. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Oturuyorum yüklem. Nasıl oturuyorum? Anılara dalmış bir yaşlı gibi dalmış. Anası mezar dikecekmiş. Sıfat fiil eki var. Yani yan yargı var. Bu da basit olmadı. Birleşik yapılı oldu. Fiilimsili birleşik cümlelere biz girişik birleşik cümle diyorduk. Yani birleşik. Vuruldum yalnız, hep yapayalnız. Saatler, günler, aylar boyunca vuruldum yüklem arkadaşlar. Bakıyorum cümleme. Yüklem dışında yargı bildiren herhangi bir ifade yok. Dolayısıyla E şıkkı basit yapılı bir cümledir arkadaşlar.
İçinde fiilimsi bulunan cümleler yapıca birleşik cümledir. Aşağıdaki cümlelerin hangisi bir fiilimsi içerdiği halde birleşik cümle değildir? Arkadaşlar şöyle olabilir. Yüklem fiilimsiden oluşmuş olabilir. Mesela çalışan bir adamdı. Ahmet çalışan bir çocuktu diyorum. Çalışan bir çocuktu yüklem kim? Ahmet. Burada yüklem bir fiilimsi öbeğinden oluştuğu için, sıfat fiil öbeğinden oluştuğu için birleşik diyemem. Ya da cümlenin yüklemi direkt fiilimsidir. Ona bir bakalım. Onun için en zoru ailesinden uzakta yaşamaktı. Arkadaşlar yaşamaktı yüklem. İstediği tek şey bir süre düşünebilmek. Bir süre düşünebilmek istediği, bakın ayrıca bir fiilimsi var. Yarım kalmış bir öyküyü tamamlar gibi yaşadı. Yaşadı. Nasıl? Yarım kalmış bir öykü. Başarısının sırrı hedefi olduğundan büyük görmemek. Büyük görmemek olduğundan dık dik fiilimsi var. Çevresine umursamaz gözlerle bakıyordu. Bakıyordu. Nasıl? Umursamaz, mazmez fiilimsi var. Ama dediğim gibi burada yüklem direkt fiilimsiden oluştuğu için ben buna birleşik yapılı cümle diyemiyorum. Basit yapılı bir cümledir sevgili arkadaşlar. Şimdi ki'li birleşik cümle ki bağlacıyla kurulan birleşik cümlelerdir. Şartlı birleşik cümleler de şart kipiyle kurulmuş birleşik cümlelerdir sevgili arkadaşlar. Öyle anlayışlı ki her hatamızı affeder. Anlayışlı ki affeder diyor. Ne oldu arkadaşlar? Ki'li birleşik cümle oldu. Annem istiyor ki akşam yemeklerinde hep bir arada oturalım. Yine birleşik cümle oldu. Ki'li birleşik. Erkenden yola çıkarsak yetişebiliriz. Çıkarsak şartlı birleşik cümle oldu. Kazanırsam bu da yine şartlı birleşik cümle oldu sevgili arkadaşlar. İç içe birleşik cümle. Buna da ne dedik arkadaşlar? Alıntı cümlelerdedir. Bir kişinin sözünü değiştirmeden verdiğiniz cümleler, doğrudan anlatım cümleleri iç içe birleşik cümle olur. Çocuklara yarın ödev dosyanız hazır olsun dedi. Dedi asıl cümlemizdir arkadaşlar. O dedi asıl cümle. Ne dedi? Yarın ödev dosyanız hazır olsun. Bu da yan cümleciktir. Yan cümlecik temel cümlenin burada nesnesi olmuş sevgili arkadaşlar.
Şimdi buradaki sorularımıza bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bu tanımı örnekler? Bir cümle birleştiği cümle içinde asıl biçimiyle ve tırnak içinde yazılırsa buna iç cümle denir. Bu tür cümlelere de iç içe birleşik cümle denir arkadaşlar. Bakıyorum. Paragrafta geçen göreceli kavramı tartışılabilir. Bu makalede sözü edilen Muallim Naci'nin Firuzan adlı eseridir. Dipnotlar konuların detaylarını belirtmek için verilmiştir. Kararını sorduğumuzda sadece düşünüyorum demekle yetindi. Yetindi. Ne demekle yetindi arkadaşlar? Düşünüyorum. Bakın kişinin sözünü hiç değiştirmeden vermiş. Burada bir iç cümle var sevgili arkadaşlar. Şimdi sıralı ve bağlı cümlemiz kaldı. Sıralı cümle ve bağlı cümle bir yönüyle birbirine çok benziyor arkadaşlar. Sıralı cümlede de iki tane yüklem vardır. Bağlı cümlede de iki tane yüklem vardır. Fark nedir? Sıralı cümlede iki tane yüklemin arasında bu iki tane yüklemi sıralamak için virgül ya da noktalı virgül kullanırız. Geldim virgül gidiyorum. Ne oldu? Sıralı. Bağlı cümlede ise iki tane yüklemi bağlaçlar ile bağlarız. Geldim ve gidiyorum. Okudum ve bitirdim. Okudum ve bitirdim. Bakın okudum yüklem, bitirdim yüklem. İki tane yüklemi ne yaptım arkadaşlar? Bağlaç ile birbirine bağladım. Araya virgül koyarsam yüklemleri sıralamış olurum sevgili arkadaşlar. Günler uzadı, balkon sefaları başladı. Uzadı yüklem, başladı yüklem. Ne yapmışız bakın virgül. Çocukların dersleri iyi, onlarla gurur duyuyorum. İyi yüklem, gurur duyuyorum. Yüklem, iki tane yüklem virgül ile ayrılmış. Arkadaşlar burada bağımlı sıralı ve bağımsız sıralı kavramları var. Bağımlı sıralı da iki cümlede ortak bir öge vardır. Bağımsız sıralıda ise her cümle kendi içerisinde ayrı ayrı ögelerini verir. Yani ortak öge yok ise bağımsızdır. Ortak öge varsa cümlemiz bağımlıdır arkadaşlar. Mesela günler uzadı, balkon sefaları başladı. Bakıyorum uzayan ne günler, başlayan ne balkon sefaları. Hiç ortak öge yok. Bu cümlemiz bağımsız sıralıdır. Eve geldi, elini yüzünü yıkadı, köşesine uzandı. Geldi kim? O. Yıkadı kim? O. Uzandı kim? O. Bakın arkadaşlar burada özneler ortak. Öge ortaklığı olduğu için bu cümlemize de bağımlı sıralı cümle diyoruz arkadaşlar.
Yemekler çok güzel. Sen harika bir aşçıymışsın. Güzel yüklem. Ne güzel yemekler. Harika bir aşçıymışsın. Kim? Sen. Bakın arkadaşlar, öge ortaklığı olmadığı için cümlem bağımsız sıralı bir cümledir. Hiç ara vermeden çalıştım, işi tamamladım. Çalıştım yüklem, tamamladım yüklem. Kim çalıştı? Ben. Kim tamamladı? Ben. İki cümlemin öznesi ortak olduğu için bu da bağımlı sıralı bir cümle olur sevgili arkadaşlar. Bağlı cümleyi de az önce ifade ettik. İki tane yüklemin bağlaçlar ile birbirine bağlandığı cümlelerdir sevgili arkadaşlar. Bakalım. Dikkatli baktım ama kimseyi göremedim. Baktım yüklem, göremedim yüklem. Bakın bu da kim baktı? Ben. Kim göremedi? Ben. Bağımlı ve bağlı bir cümledir. Bağımlı bağlı. Taleplerinizi ilettik ancak cevap gelmedi. İlettik, cevap gelmedi. Kim? Biz. Neyi? Taleplerinizi. Cevap gelmedi. Ne gelmedi? Cevap ne zaman? Henüz. Bakın burada da öge ortaklığı yok. Bu da bağımsız ve bağlı bir cümle olur sevgili arkadaşlar. Hem çok iyi resim yapıyor hem de iyi dans ediyor. Yapıyor, dans ediyor. Bakın arkadaşlar, bağlaçlar ile bağlanmış. Tarafları dinledim ve bir karara vardım. Burada ve değil de virgül olsaydı cümlemiz sıralı cümle olurdu sevgili arkadaşlar. Ama bağlaç olduğu için bağlı cümle olmuş sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım birkaç tane soruya. Aşağıdaki atasözlerinin hangisi yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır? 4 tane basit, birleşik, sıralı ve bağlı kavramlarına bakıyorum. Uşağı işe koş. Koş, yüklem. Sen de ardına düş, virgül var, sıralı. Tavşan dağa küsmüş, yüklem. Haberi olmamış, yüklem. Arada virgül var, sıralı. Leyleği kuştan mı sayarsın, yüklem. Yazın gelir, yüklem. Kışın gider, yüklem. Bakın arkadaşlar, noktalı virgüller ve virgüller ile sıralandığı için sıralı. Dost ağlatır, düşman güldürür. Ağlatır, güldürür. Arada virgül var. Sıralı cümle. Irmak geçerken at değiştirilmez. Değiştirilmez. Yüklem. Geçerken, ken fiilimsi olduğu için bu cümlemiz girişik, birleşik bir cümledir. Yani fiilimsili bir birleşik cümledir sevgili arkadaşlar. Şimdi şuna da bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisi öznesi ortak sıralı bir cümledir? Zaman geçer, tüm acıların üstü küllenir. Küllenir, geçer yüklem. Ne geçer? Zaman.
Tüm acıların üstü küllenir. Küllenir yüklem. Ne küllenir? Tüm acıların üstü. Arkadaşlar ortaklık yok. Tüylerim ürperdi, başım döndü. Ürperdi yüklem. Ne ürperdi? Tüylerim. Döndü yüklem. Ne döndü? Başım. Yine ortaklık yok. Lamba söndü. Çocuk karyolanın bir kenarına büzüldü. Söndü yüklem, büzüldü yüklem. Kim arkadaşlar? Ne söndü? Lamba özne. Ne kim büzüldü? Çocuk. Yine arkadaşlar ortaklık yok. Yalnızlık yine yanı başındaydı. Zaten onu nadiren bırakırdı. Yanı başındaydı yüklem. Yanı başında olan ne? Yalnızlık özne. Nadiren bırakırdı yüklem. Bırakan ne? Yalnızlık arkadaşlar. Yalnızlık iki cümlemizin de öznesi olduğu için cümlemiz sıralı ve bağımlı bir cümledir. Yani öznesi ortak, bağımlı, sıralı bir cümledir. Arkadaşlar bu dersimizde cümle türleri konusunu anlattık. Yapısına göre cümleler konularına değindik. Dersimiz burada son bulmuştur. Daha sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.